Merhabalar arkadaşlar, Yine Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncesinde eğer kanalıma abone değilseniz, abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen sizlere yazmamı ve iplerimi tanıtarak başlayayım. dört beş rengim var. beşinin markaları da Altın Başak elli numara, yazmamın markası Cenk. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin arasında bu şekilde fil dişleri yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yapmıştım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek birinci zürafamıza batarak ilk başlangıçta da bir zürafayla başlıyoruz. Zürafamın tepesine çıkıyorum ve hafif burada iki parmağımı tutarak boşluk bırakıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Fil dişi çok kolay bir işlem arkadaşlar. Yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilirler. Hemen modelimizin arasında fil dişlerini bir taneyle gösterdim. Yeterli sanırım. Modelimizin arasına toplamda on bir tane boş zürafa yapacağız. iki, üç, dört. Evet, toplamda on bir taneye tamamladım. on bir tane boş zürafa yaptıktan sonra on ikinci zürafamıza şöyle geri dönüp tekrar fil dişleri yapıyoruz. Şöyle birinci zürafamıza dilerseniz arasında sekiz tane dokuz tane fil dişi yapabilirsiniz modelinizin. Şöyle fil dişleriyle devam ediyoruz. Hemen birkaç tane yapıp gülüm için ipimi alıp hemen geleceğim. Evet, öncelikle yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Hemen yeşil rengimi ikinci aşama için alıp geldim. Buradan iki, dört, beşinci zürafama sabitliyorum. dört tane boş zürafa bırakıp beşinciye sabitliyorum. Bir tane arada boş zürafa bırakıp ikinciye batıyorum. Burada bu şekilde bir yuva yapacağız. Biraz daha küçülteceğim. Bu şekilde yeterli. Hemen yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa. Burada bir tane minik kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum.
Yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif bol bırakıyoruz. Tekrar tepeye çıkıyorum. Aşağıya iniyorum. Bu şekilde beş olana kadar devam edeceğiz. Şu dallarımızın beş olması gerekiyor. bir, iki, tepeye çıktım. Bu arada arkadaşlar yaprağımı yaparken küçük bir hatırlatma yapayım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup her gün yapmış olduğum yepyeni iğne oyası modellerinden faydalanabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde abone olup dediğim gibi faydalanabilirsiniz. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız da oradan örgü aş, Örgüm Aşkım ve Kroket with Alya kanallarıma da ulaşabilirsiniz. Her gün sizler için yepyeni örgü ve iğne oyası modelleri yapıp paylaşıyorum. Evet, küçük bir hatırlatmadan sonra sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane tamamladık. Hemen yine aşağıya iniyorum. Ve inerken son ipimi diğerlerinden biraz daha bol bırakıp yaprağımı bitirmiş oldum. Hemen yine yuvamın içine batarak yaprağımın şöyle yarısına gelecek şekilde bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Ve kirpiğimin içine batarak tepede şu boyutta bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Şu iniş ipinize arkadaşlar dikkat edin. Bunun biraz dar olması gerekiyor. Çünkü gülümüzü yaparken biraz bol kalabiliyor. Evet, bu şekilde. Şimdi tekrar yuvamın içine batarak en başa geri dönüyorum. Ve burada ne yapıyorum? Yaprağımın, diğer yaprağımın düz olması için yazmamı çeviriyorum. Gülünüzü, sadece gülünüzü çevirin. Tekrar buraya aynı işlemle bir tane minik kirpik yapıyorum. Yine burada ne yaptıysak buraya da bir yaprak daha yapıp hemen geliyorum. Evet, ikinci yaprağımı da yapıp bitirdim. Şimdi ters tarafındayız. Düz tarafına çeviriyorum gülümü. İpimi arka tarafa alarak buradan kesiyorum. Evet, ipimizi kestik. Hemen gülüm için diğer rengimi alıp geldim. Buradan yapmış olduğumuz tepedeki kirpiğimizi, ipimizi sabitliyoruz. Üçüncü aşama. Bir alt kısmı, iki yaprakları, üçüncü gülü. Başka aşama yok, sadece üç aşama. Evet, bu şekilde sabitledim. Sabitlediğim kirpiğimin içine toplamda şu boyutta on bir tane kirpik yapacağım. bir. İyice düğümleri sıkalım arkadaşlar. İğne oyasının olmazsa olmazı düğümleri sıkmaktır.
Bunu da unutmayalım. iki. Şöyle diğer elimizle de dengeleyebiliyoruz. üç, dört. on bire tamamlayalım. Evet, bu şekilde toplamda on bir tane kirpiğe tamamladım. Şimdi gülümü çeviriyorum. Çevirdikten sonra ilk kirpiğimin tepesine ipimi sabitliyorum. Hemen sıradaki kirpiğime geçiyorum. Burada şu boyutta bir geçiş zürafası yapıyorum. Tekrar zürafamın içine batarak elimizle tutarak bu şekilde bir bombeli bir şekil veriyoruz. Hemen yanındaki zürafama iniş yapıyorum. Ve burada bir fil dişi yaptığınızı düşünün. Bu şekilde bir pay bırakıyorum. Hemen sıradaki zürafama geçiyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Şöyle hemen tekrar aynı işlemle ayarlıyorum. Yine zürafamın içine batıyorum. İki parmağımla hafif bol bırakıyorum. Ve sıradaki zürafama, pardon, kirpiğime inerek bu şekilde bir görüntü veriyorum. Bütün kirpiklerimizi bu şekilde yapıyoruz. Toplamda beş tane olması gerekiyor. Hemen bir tane tekrar ve birinci kirpiğime iniyorum. Tekrarlıyoruz bu işlemi. Şöyle hemen son kirpiğime de batarak bu şekilde bitirdim. Eğer beğendiğiniz modeller varsa arkadaşlar, İğne Aşkım Instagram hesabımda bana fotoğraf atabilirsiniz. Sizler için YouTube'da yapıp paylaşırım video şeklinde. Bu şekilde yaptım. Hemen düz tarafına çeviriyorum. Düz tarafına çevirdikten sonra arkadaşlar, dilerseniz daha sağlam olması için şu yeşil yapraklarınıza sabitleyebilirsiniz. Ben diğerlerini sabitleyeceğim. Hemen bu şekilde buraya sabitledim. Buradaki bir, iki, bakın üçüncü kirpiğime batarak burada şöyle elimle ayarlayarak üstünden geçiyorum ve şu görüntüyü veriyorum. Çok güzel, çok beğenilen bir model.
Hemen diğerine yine aynı şekilde şu ortadaki kirpiğimize batarak şöyle elimizle tutup hafif bol bırakıyoruz. Ve bu şekilde şekil veriyoruz. Zaten iki tanesi kaldı arkadaşlar. O ikisini de bitireceğim. Ara kısmının süslemesi için hemen geleceğim. Evet, bu ikisini de bitirdim kamera arkasında. Yine şuradaki püf noktayı da anlatayım. Yeşil yaprağımızın son iniş ipine batarak buraya da gülümüzü iyice sabitleyelim. Hiçbir zaman bozulma olmasın diye ütü bile gerektirmiyor. Buradan ipimi kesiyorum ve ara kısmı için tekrar geliyorum. Evet, ara kısmının süslemesi için de iki tane boş fil dişi bırakıyoruz. Üçüncü fil dişinin iniş ipine şöyle ipimizi sabitliyoruz. Burada üç tane minik kirpik yapıyoruz. Minik olunca bozulmuyor arkadaşlar. Kullan, daha kullanışlı oluyor. bir, iki ve üç. Şimdi yazmamın kalan kısımlarını da tamamlayacağım. Modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim ve de geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok kullanışlı, çok tatlı, çok gösterişli bir model oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Hemen şöyle net bir şekilde de göstereyim. Hemen size bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bu modeli masraf yaptırana ait olmak şartıyla iki yüz elli üç yüz T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.